Böyle güzel bir takva, ibadet, ihlas, fedakarlık, samimiyet olunca aşağı tabakalardaki derin manalar Cenab-ı Onun için Risale-i Nur'u hem okuyacağız, bir de en mühim şey, diğer bu muhtaç olan milyonlar insanlar var. Onlara da, elimize geldiği kadar onlara da aktaracağız, onlara okuyacağız, onlara da Risale-i vereceğiz. Bugün şu dünyanın kurtuluşu Kur'an'la olur. Evet. Kur'an'ın en güzel tefsiri de Risale-i Nur. Evet. risale Nur'la kurtulacak. Evet. Tarih İslam'ın da çekirdeği, <laughs> Nur talebeleri, bu Nur evet. talebelerinin de yegane dayandığı şey Kur'an-ı Azimüşşan hakikatleri. Onun için inşallah, elhamdülillah, Allah sonra şükürler ki, bugün bakın, e, geçen Sibirya'dan Behram isminde kardeş geldi. Evet. Değil mi? Evet. Orada evet. Sibirya'da şey var. Evet. Dershane var. Keptan'da var. ve Efendim e, Japonya'da var. Amerika. Yani her tarafına ulaştı. Hı hı. Ve Üstad Hazretleri zaten demişti ilk gittiğimizde. Said kardeş dedi. Risale-i Nur bütün dünyaya yazacak. Siz dedi hizmeti düşünmeyin dedi. Hı. Hı. Dedi ki hizmeti biz de Cenab-ı Hak bizzat kendi kuvvetiyle <laughs> bütün dünyaya yazacak. Siz düşüneceğiniz Uhuvvet, muhabbet, ittihat, tesanüt. Uhuvvet, muhabbet, ittihat. Bunda da toplarsak başka ümit. Ümidimizi yitirmeden yürümeyi. İnşallah. Yani. Onun için <laughs> elhamdülillah bu büyük fırsattır. Ne zaman etmiş burada okuyorsunuz. Okuyun ve kalbinize yerleştirin. Ondan sonra da diğer muhitinizdeki kardeşlere, insanlara bunu tebliğ edin. <laughs> Cenab-ı Hak bizi de sizi de hizmet Kur'an'da ihlas ile daim etsin. Aa, ben şöyle devam edeyim. Ya Rabbi, Üstad gibi Risale-i Nur'u çok çok okumayı, onun gibi anlamayı, onun gibi anlatmayı, onun gibi de yaşamayı nasıl yapacağız? Amin. Değil mi? <laughs> Amin. bizi bir duaymış. sana. Amin. Peki, cümleten. Arada ben de sizden rica ediyorum. Ben de tabii yaş ilerlediği için biraz rahatsızlıklar var. Ve iki tane var. Bir emmihim, bu kalpteki damarların tıkanmışı. İkincisi de berkutu. Sıhhatim için çünkü ben istiyorum ki daha çok hizmet edeyim. <laughs> Doymuyor hizmet Onun için bana da şifa için duanızı rica edeceğim ben. İnşallah. Ben de size hizmet-i Kur'an ihlal da ile daim olmanız için dua ediyoruz. Allah yardımcınız olsun. Hizmet-i Kur'an'da ihlas daim etsin. Ve sizin mesilenizle minler, yüz binler insanların da kurtuluşuna vesile Amin. Hadi selamlar.